Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Savaş can Nabizada. Bugün sizlerle birlikte en yakın arkadaşlarımı arayıp onlardan borç isteyeceğim. Bakalım
Borç bize verecekler mi, vermeyecekler. Onu deneyeceğiz bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
arkadaşlar. Bu arada daha fazla konuşmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce hemen şu an kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi birinci kişiyi aramaya geçelim arkadaşlar. Ben direkt Ömer'den başlayacağım. Ömer Samayhan'dan başlayacağım. Şöyle mikrofon da alayım. Sesi direkt size gelsin. Bir de hoparlörü alayım. İnşallah açar arkadaşlar ya. Ya bir şey söylemem gerekiyor onu ya. Bir dakika düşüneyim. O açana kadar ben düşüneyim. Ha arkadaşlar, bu arada ben geçenler hastaydım. Hastaneye gitmiştim. Ondan onu söyleyeceğim. Param bitti falan filan. Yani biraz para ödemem gerekiyor. Açarlarsa tabii. Açmıyor, açmıyor, açmıyor. Arkadaşlar açmıyor ya. Tamam, sorun değil. Diğerini arayıp ondan sonra geri döner diye düşünüyorum. Geri döner diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah şey olmam ya. Kimi arayayım, kimi arayayım? Ben Muhammed'i arayayım. İlk başta Muhammed'den başlayayım. İnşallah verir ya. İnşallah.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, işte misin?
Evet, işteyim.
Ne yapıyorsun? Şey Muhammed, ben sana bir şey söyleyecektim.
Evet, söyle.
Bana bir 300 lirada Ömer'in IBAN'dan bana göndersene. Var mı para yanında?
Tamam. Var var var.
Var mı?
Var var.
Tam bana bir 300 lira atsana.
Tamam, göndereyim.
Göndereceksin mi?
Evet, göndereceğim. Ne oldu ki?
Vallahi de.
Vallahi.
Ama yalan söylüyorsun sen.
Ne oldu ki?
Yalan söylüyorsun.
Niye yalan söyleyeyim?
Göndereceksin mi göndermeyeceksin mi? Ona göre ben şey yapayım.
Göndereceğim. Göndereceğim diyor.
Tamam, çok sağ ol, teşekkür ederim. Şu an YouTube videosundasın. Bir şey söylemek ister misin? Bu arada yalan söylüyordun. YouTube video anlamışsındır diye düşünüyorum.
Yok vallahi anlamadım. Ne oldu? Ne oldu ki?
Abi YouTube videosundasın şu an.
YouTube videosunda.
Evet.
Ya bir git kapat ya.
Gerçekten gerçekten.
Zaten işteyim. Yorgunum zaten. Sen o taraftan.
Tamam o zaman sana kolay gelsin. Bize görüşürüz. Bu arada Ömer'e haber verme, tamam mı? Ben onu da arayıp para isteyeceğim ondan.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Öptüm, bye.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada 300 lira şuraya koyuyorum. 300 lira topladım. Arkadaşlar sizce Muhammed verir mi? Onu bir yorumlarda yazın. Çünkü bence vermez diye düşünüyorum. O şekilde. Bence vermez. Ama verir de ya. Verir verir ya. Tamam sorun değil, verir diye. Şimdi geri Ömer'i arayayım ya. Ömer'i arayayım. O arayana kadar diğer telefona alayım. Diğer arkadaşları. Ana benim hesaplarım bütün telefonlara bağlı arkadaşlar. Ya açsana artık ya. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi biz başımıza bir şey gelirse Ömer açmaz. Açmaz. Gerçekten açmaz. Tüh sana ya. Gerçekten açmaz. Allah'ım seni kahretsin ya. Ben bir diğer arkadaşımı arayayım ya. En yakın arkadaşım okurda birlikte gidiyorduk. Onu bir arayayım. O ne yapacak bakalım. Verecek mi vermeyecek mi? Onu bir deneyelim arkadaşlar. İnşallah verir ya bu. Ömer açmadı bu arada arkadaşlar. Açmadı. Bir daha aramayacağım onu. Arkadaşlar bir daha aramayacağım onu ya. Alo.
Efendim.
Alo kanka, ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Ha iyi kanka, bir 300 lira bana atsana IBAN'dan.
Ne?
Kanka bir 300 lira atsana bana. 300 TL atsana IBAN'dan bana. IBAN'la gönderip bana atsana, işim var ne olur.
Tamam, at IBAN'ını, ben yollarım sana.
Kanka ciddi misin, göndereceksin mi?
Gönderirim, niye göndermeyeyim?
Kanka gerçekten Allah çarpsın de.
Allah çarpsın veririm.
Ha tamam. Kanka o zaman çok sağ ol. Şu an YouTube videosundasın. Ben para isteme şakası yapacaktım size ama siz yemediniz ya kanka.
İyi yap.
Tamam kanka çok sağ ol. Hadi görüşürüz. Serra haber verme bu arada. Ben ona kendim arayıp şey yapacağım.
Tamam.
Tamam Tamam hadi görüşürüz, bye.
Tamam. Görüşürüz.
Kanka bu arada bu verirdi. Ben her zaman bundan istiyordum. Ve bu verir bence. 300 300. Muhammed'den 300 mü? 300 istedik değil mi? 300 300 600. Şöyle cüzdana bir 300 koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 300. Şimdi kimi arayalım arkadaşlar? Ben birine düşünüyorum da ama o verir mi bilmiyorum. Ben bir gene de deneyeyim. Ama vermez diye düşünüyorum ya arkadaşlar. En yakın arkadaşım, 4 senedir birlikteydik. O Amerika'ya gitti.
İnşallah açar. Orada akşam.
Ya. Bilmiyorum. Verir diye düşünüyorum.
Alo. Alo kanka, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyi valla, çok sağ ol. Ben öyle oturuyordum.
Ne oldu?
Sen geçen bana aramıştın ya, ondan aradım.
Ya evet.
Ha kanka bana bir 300 lira atsana. Hastanedeyim de param bitti.
İyi, bana atacağım sana, bana göndersene.
He?
Bana bir 300 TL atsana ya da sizin paranızdan 50 mi oluyor ne? Bir 50 atsana, hastanedeyim, param bitti, ihtiyacım var.
Sen kafayı yemedin mi galiba?
Kanka hastanedeyim diyorum.
Ben sana ne
Bana bir 50 dolar falan atsana, benim işim var.
kanka?
50 dolar 3 şey yapar değil mi? Bana bir gönder.
Oğlum sen açsana bir kameranı.
Kanka
Kanka şu an hastanedeyim diyorum. Göndereceğim mi göndermeyeceğim.
he?
Bir dakika. Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Kanka bana bir
Oğlum ben sana nasıl göndereyim?
Roman sana kamera. Ha?
50 lira, 50 lira köpeğin olsun amına koyayım. Sana nasıl göndereyim?
Tamam, IBAN'ı atacağım. Oradan bana gönderebilirsin ya da telefon numarasından bana atabilirsin. O şekilde yapabilirsin.
Allah Allah be. Bende hesap banka olmadığı için ben sana nasıl göndereyim?
Yok mu şimdi sende?
Ya oğlum bende var ya, bende golden card var.
Kanka ya yapma.
O black card var.
Kanka gerçekten gönderecek kanka.
Ama ben sana şu an nasıl? Ben sana ne anlatıyorum oğlum sabahtan beri?
Kanka bak bak bir şey
Sen
Söyleyeceğim kanka, bir dinle dinle beni. Bir dinle.
dinliyorum.
şimdi IBAN'ın o kredi kartın olsa ya da kartın olsa gönderecek miydin?
Ya olsaydı gönderirdim.
Tamam kanka, çok sağ ol. Şu an YouTube videosundasın. Arkadaşlarımdan borç isteme şakası yapıyordum. Çok sağ ol ya.
Teşekkür ederim. Ne demek? Herkese kanalına abone olmayı unutmasınlar.
Kanka çok sağ ol ya. Şu an arkadaşlarım arayıp duruyorlar biliyor musun ya? He.
Oğlum sen de benimle param mı mevzusunu sen biliyorsun beni. Sen beni daha iyi tanıyorsun.
Yok kanka, ben şu an YouTube konusunu biliyor musun? Arkadaşlar, en yakın arkadaşlarımı arayıp ondan borç isteme o şekilde.
Ha,
Şu an herkes şu an seni duyuyor.
yani evet.
Ha, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşımız genç yıldız olmak istiyor. Buna kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanka çok sağ ol. Var mı bir isteğin, sonra konuşuruz. Ben diğerlerini arayıp onlardan da. Ama kimseye haber verme, tamam mı sen?
Hadi tamam.
Ben belki Hamide haber verme, belki ben onda arayıp para isteyeceğim ondan.
Ben onu kime tanıyorum ki ben ver. Ana bence aramasın. Bence aramasın.
Kanka bekle, rezil olsun ben. Bu arada arkadaşlarımdan para istiyorum ya, onları hepsine şey yapıyorum, fotoğraflarını yanına koyuyorum hani rezil olsunlar direkt.
Ha, şey, o okulda.
Tamam.
Okulda.
Tamam kanka, çok sağ ol, sonra konuşuruz, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, öptüm, bay. Kanka bu arada gönderecek miydi bilmiyorum. Çünkü yeni Amerika'ya gittiler bunlar. Kredi kartı falan yoktu. Ben hiçbir şey söyleyemedim yani. Bilmiyorum gönderecek miydi? Bunda da bir 450 dolar kaç yapıyor? 300-400 falan yapıyor. Şurada yazalım bir. 600-900. Romel arayıp duruyordu. Onu bir arayayım. Şu anda o açmıyor ya. Kafayı yiyeceğim ben ya. Ama bunu arayıp 2500 isteyeceğim. Hani tam rakam vermeyeyim, yarı ortasına bir rakam vereyim ki şey versin bize. Böyle tam olarak versin. İnşallah verir ya. Ha, bu da cevap vermiyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ben ya. Ben diğerlerini düzeltmeye çalışayım ya. Cevap vermiyor arkadaşlar. Cevap vermiyor. Ben bir bu da okuldan arkadaşım. İnşallah bu da cevap verir ya. Arkadaşlar hiçbir ümidim yok bunlardan ya. Öf. Ben kimi arayacağım yine? Güvenilmez ki bundan ya. Ben bir kötü duruma düşsem bunlar vermezler. Gerçekten. Vermezler, vermezler. Ben diğer arkadaşımı arayıp, bu da Amerika'dan, İnşallah bu da gönderir. Ya bütün arkadaşlarım Amerika'ya gittiler ya. Bu nedir ya? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hiçbiri cevap vermiyor ya. Ben kötü duruma düşsem hiçbiri cevap vermeyecekler diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bu duruma bakmayın. Ben böyle sizinle birlikte çok rahat hissettiğim için rahatım. Ah, arkadaşlar. Alo.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim kanka ya. Kanka sana bir şey söyleyecektim.
Ne sor?
Bana bir 1000 lira atsana. Var mı paran o kadar?
Vallahi bilmiyorum ki. Bir bakayım IBAN'dan.
Ha tamam.
Varsa.
Kanka bir 1000 lira değil de 500 lira varsa hemen göndermen lazım bana. İşim var kanka. Sonra sana anlatırım.
Hı.
He, var mı ki?
Bakayım. Sen bir IBAN at.
Tamam, göndereceğim mi göndermeyeceğim mi? Ona göre şey yapalım.
Sen bir IBAN at hele bir.
Kanka göndereceğim mi? Ona göre ben şey yapayım diyorum.
Belki atarım.
Belki atarsın.
<laughs> At atarım.
Kanka tamam. Kanka çok sağ ol. Şu an YouTube videosundasın. Konusu ne biliyor musun? Arkadaşlarıma, en yakın arkadaşlarıma arayıp onlardan borç isteme şekli şey yapacaktım. Kanka bu arada çok sağ ol.
Ha.
Ama çok güvenirsizsin ya. Böyle düşündün var mı diye yok mu diye.
Ha. Git oğlum atardım ben. Şaka yapıyordum sana.
Ha kanka ama güvenirsizsin ha. Ben burada herkes seni duyuyorlar bu arada.
Allah Allah. Ciddi. Şu anda sen şey mi yapıyorsun yani?
Ne?
Sen YouTube video mu çekiyorsun şu an?
Evet kanka şu an YouTube videosundasın direkt.
Hı. Arkadaşlar Savaşı takip edin.
Kanka çok sağ ol.
Takip abone olun.
Sağ ol kanka bu arada. Ama güvenirsizsin, ben bunu söyleyeyim. Altına fotoğrafına koyacağım, hani belki rezil olursun kanka herkes. Çünkü bir düşündün var mı diye yok mu? Kanka insan bir hani göndermeden önce bir şey yapar yani.
Yok oğlum. Sana anlatayım dur. Ben şu anda işten geldim ya.
He. He.
İBAN'da para yok. Mecbur senin şeyini alacaktım. Ben IBAN'ını alacaktım. Patrona gönderecektim. Diyecektim ki para gönder.
Ha kanka bu arada çok sağ ol, teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyor musun, videodasın şu an?
Bir şey söyleyecek miyim? Bir düşüneyim dur. Bir şey demeyeceğim. Yani şöyle diyeyim. Savaşı takip edin. Yani abone olun. Başka bir şey demiyorum.
Kanka bak. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın ya. Bak söylüyorlar söylüyorlar ya. Tamam. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğin?
Abi görüşürüz. Yok canım sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bu arada bundan 500 dedim değil mi? Patron
Ona arayacakmış. Ondan bana sonra dönecekmiş hani. O
gelmişti. Para yanında yoktu. Benim IBAN'ıma patrona gönderecekti. Ondan parayı isteyip bana gönderecekti. O şekilde yani. Ama gönderecek bir ilk başta bir düşündü. Ya benim arkadaşlarım niye böyle ya? Ben bir Arkadaşlar tamam, yine de gönderecekti. Son 1000 dedim, sonra 500'e çevirdim. 500. 900'e 500 kaç yapıyor? 900. 1000. 1400. Okey. İyi gidiyoruz ha. Böyle devam edersek var ya, oho çok para kazanırız. Gerçekten. Şu an 1400'e topladık yani.
1400'e topladıysak oho, diğerlerini de toplarız arkadaşlar bu arada. Diğer arkadaşımı arayacağım. Ama açmıyorlar ki ya. Hepsi dershaneye gitmişler, yok bilmem oraya gitmişler. Açmıyorlar. Açmıyor kanka, açmıyor. Açmıyor. Niye açmıyorsunuz ya? Öldüreceğim size. Ben şu diğer arkadaşımı arayayım. Kanka niye açmıyorlar onu da size söyle. Arkadaşlar niye açmıyorlar onu da size söyleyeyim. Çünkü ben uzun zamandır Instagram'a girmiyordum. Bu arada ben baştan söyledim mi bilmiyordum. Ben bir hastalık geçirdim arkadaşlar. Şuralardan videosuna ya da fotoğrafına görürsünüz arkadaşlar. Ondan çok mesaj atmışlardı bana. Ben cevap veremedim onlara. O yüzden yani bayağı bir şey oldu. Onlar da küsmüşlerdir belki düşünüyorum. Yani bilmiyorum. İnşallah küsmemişler. Açmıyorlar da. İki telefon almışım. Oradan arayacağım, buradan arayacağım ama yine de açmıyorlar bu gerizekalılar. Zahid'i arayacağım. Bizim şeyde. Alo.
Alo.
Zahid selamünaleyküm.
Var.
Zahid sende 300 lira var mı IBAN'da?
Bakalım. Ne yapıyor? O 300 lirayla ne yapıyor?
İşim var kanka, bir baksana.
Ne işin var yani?
Ya işim var, sen bir bak. Varsa bana bir söyle. IBAN atacağım, gönder bana.
Neredesin şu anda?
Evdeyim.
Tamam. Kim var evde, kim var?
Kimse yok, sadece annem var.
Tamam, ne yapacağım 300 TL?
Ya işim var. Göndereceğim mi göndermeyeceğim mi?
Bakalım işi şeyde internette mi yok yani?
Tamam tamam.
Bekle bekle bir iki dakika.
Tamam ya.
Ha, internet çalışmıyor.
Tamam tamam, çok sağ ol. YouTube videosundasın şu an. Ben arkadaşlarımdan borçlu isteyecektim ama sen de göndermedin. Sen eksiğe çevirdim seni.
Allah Allah.
Gerçekten. Var mı bir isteğinin?
Yok canı sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar Zahid'in interneti yoktu. Yani ne düşünelim? Göndermeyecekti. Evet, göndermeyecek. Arkadaşlar niye göndermiyorsunuz ya? Sinirlendim ya, sinirlendim. Şu anda size hala kanalıma abone değilseniz ya yeter artık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Küseceğim artık sizinle. Ama küsmeyeceğim ya.
Abone olursunuz değil mi? Şu an bir durdurup hemen kanalıma abone olmayı... Aa, Ömer açmasın bekle. Şu an videoyu durdurup kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar galiba bunlar açmayacaklar. Ben de artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar Ömer'in buraya kadar sıkılmamışsınızdır diye düşünüyorum. Ben eğlenmedim. Az eğlendim, hem üzüldüm o şekilde yani. Çünkü arkadaşlarıma tanımış oldum. Çünkü kötü zamanlardan kim benim yanımda olacak, kimler olmayacak onlara tanımış oldum en azından. Diğer arkadaşlarım açmadıysa yani o sorun değil yani en azından tanımış oldum. Çünkü insanlar arkadaşlarını tanısa daha iyi olur. Çünkü hani bu şekilde olmaz yani. Ben mesela şu an düşünelim ki bir hastalık geçiriyorum. Onlara arayıp para istiyorum. Onlar diyor ki var mı IBAN'da ya da açmıyorlar telefonları. O şekilde yani. Şu an 1400 lira falan topladık yani. En azından iyi. Moralim yerinde. Yani siz de abone olursanız iyi olur. Moralim daha çok yerine gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde yani. İnşallah siz de kanalıma abone olursunuz. Arkadaşlar bu sıralar biliyorsunuz ki video atmıyorum çünkü hastayım. Hani ikinci kere oldu söylediğimde. Yani siz de artık beni şey yaparsınız diye düşünüyorum. Şarkı. Bu kaçıncı tek bu yalancı. Bir bakınca hasret bütün yıldızlar. Yeni şarkı gelsin. Yanında kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece senle. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Arkadaşlar bu şarkı arkadaşlarıma gelsin. Benden arkadaşlarıma gelsin. Çünkü kötü zamanlarda yanımda olmadıkları için çok teşekkür ederim arkadaşlar onlar için. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong, yanımda kimse yok. Kameramanım var. Sen dersin de onun sesin, o ses çıkartmıyor. Çünkü o istemiyor hani videolarda ses çıkartmasına falan filan. Yani o şekilde size seviyorum. Ömer'im eğlenmişsiniz. Görüşürüz. Bay bay.